Arkadaşlar ufak bir sıkıntıdan dolayı videomuzun başlığı olmayacak. Bu başlığı olmuş olacak yani arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. on beş Temmuz gecesi zaferle kurtulduk videosu birazdan kanallarda.
Şu kalabalığa bak.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zamanda kamera alacağım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bayağı bir kalabalık. Şöyle kalabalıklığa bakın.
Şuraya gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Videomuz biraz karmaşık olabilir. Ben gideyim de dedelerimi çekeyim. Gazi dedelerimizi çekelim.
Dostun kim, düşmanın kimse olur. Söz ver bana geç karşıma söz olur.
Arkadaşlar bayağı bir kalabalık. Müzik durduruldu arka tarafta. Çok fazla kişi var. Ee, kuzenim var da kuzenim şey ya. Hepimize kutlu olsun şimdiden. Oğlum nereye gitti bu kameracı ya? Arkadaşlar Muhammed yok ya. Hoca, arkadaşlar hocalarımı size şöyle tanıtayım. YouTube kanalıma girecek bunlar hepsi. YouTuber'ım, YouTuber.
Mehterlerimizin yanına geldik arkadaşlar. Merhaba dede.
Oo, merhaba kardeş, merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba abi.
Hadi Bosna yaralanıyor, ben de çıkayım hadi. Bosna yaralanıyor. Okan Hocam. Ali Bey çekecek, Bosna yaralanıyor.
Tamam. Arkadaşlar bakın şurada.
Gerilir zorlu bir yay, oku fırlatmak için.
Şu arada kuzenim var. Bayağı,
Gece gökte doğar ay, yükselip bakmak için.
bayağı değişti arkadaşlar. Biraz video kötü olmuş olabilir.
İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için ve kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılıp bir daha dönmemektir.
Gazilerimizin yanına geldik. Hocamızı çekelim şöyle. <laughs> Arkadaşlar bu da hocamız.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli misafirler, değerli Kozanlılar, basınımızın güzide mensupları.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde FETÖ P Y D terör örgütü tarafından gerçekleştirilen darbe ve işgal girişiminin milletimizi
Bir sonraki